Merhaba, ben Onur Buldu. İnsanlar bana soruyor. Bu Buldu soyadı da nereden geliyor? Nereden olacak efendim? Sahibindenden. Tam aradığım aracı, aradığım gibi alıcı. Aracın her cinsini sahibinden de buldum. Doğa içinde. <laughs> Şehir içinde. Metroya yakın. Bayağı bir yakın. 2+1, 3+1, 7+5. Yok, fazla uçtuk ya. Sıfır ayarında gitar. Bana az kullanılmış telefon. Bana da yeni krampon. Tabii hepsini sahibinden de buldum.
Onur Buldu ne arıyorsa sahibinden de buldu. 22 yıldır tüm Türkiye'nin yaptığı gibi. Sahibinden al, sat, kirala, keşfet.
BTC Türk Pro ile Bitcoin ve kripto paraların anlık değişimlerini takip edebiliyor. Piyasa, limit, stop emirleri anında verebiliyor. Tüm varlıklarımı kolayca görüntüleyebiliyorum. Siz de BTC Türk Pro'yu indirin, profesyonelce kripto para alıp satmaya başlayın.
BTC Türk Pro'da.
Şuna bak, mis gibi memleket kokuyor.
Ne memleketi abi, sen Hintli misin ya? Bu çay Seylon çayı değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Sun tat, sun tat, olursa iyisi olsun.
1 milyonuncu traktörünü üreten Türk Traktörü olarak geleceğini toprakta arayan herkesin yanındayız. 68 yıllık tecrübemiz, 130'dan fazla ülkeye ihracatımız ve yarına yön veren teknolojileri geliştiren Ar-Ge merkezlerimizle geleceğin tarımına hazırız.
Büyüleyici bir koku. İhtişam. Bu deneyimi siz de yaşayın.
Enerji deyince aklına gelenler neler? Şehrin ışıltısı mı? Yeni bir günün heyecanı mı? Şimdi daha fazlasını düşün. Sevdiklerin, şarkılar, gülümseten rotalar ve hatta hayallerin. İşte aradığımız enerji bu. Kısaca yeni Honda HR-V Hibrit. Hayattan fazlasını iste.
İstanbul'un oksijen deposu Polonezköy'de kişiye özel diyet ve egzersiz programlarıyla Doktor Kuşan Otel'de sağlıklı bir yaşama adım atın.
Öyle bir tasarım yaptık ki İstanbul kadar seçkin ve ayrıcalıklı. Yurdumuzda her proje, her ev, her aile bu ayrıcalığı hak ediyor. Başka İstanbul yok.
Fırat Pen, İstanbul'du.
Ocean, Ocean, o mega mega o hep işinde o öğreniyor Ocean, onu destekliyor o Ocean, Ocean, o mega mega.
Uluslararası kalite standartlarında yüksek omega 3 değerleriyle Türkiye'nin tercihi Ocean. Herkes için.
Balık yağının o.
Megası.
Türkiye'nin ve dünyanın ilk göz hastanesi Dünya Göz, her yıl 6 kıtadan gelen 110 bin hastaya hizmet veriyor. Çeyrek asırdır gözün her branşında gerçekleştirdiği 60 milyonu aşkın tedavi ile dünyanın göz bebeği olmaya devam ediyor. Dünya Göz, dünya görmeye değer.
Bioxin'den kepek karşıtı termal şampuan. Bioxin laboratuvarları kepek problemlerine karşı %100 termal su içeren bir şampuan geliştirdi. Kepeğe karşı %100'e varan etkisi yapılan klinik testlerle kanıtlandı. Eczanelerde en çok satan kepek şampuanına göre daha etkili. Bioxin, %100 termal suyla %100'e varan etki. Memnun kalmazsanız paranız iade.
Da da da.
Çeşit çeşit Pınar Box.
Online'da.
Taptaze Pınar Kasap.
Kapında. Da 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 da. Dahası var onda. Pınar Online'da.
Koçtaş fırsatlarında bu hafta evinizin tüm ihtiyaçları için birbirinden uygun fiyatlı ürünler Koçtaş'ta. Siz de 6 Mart Pazar gününe kadar Koçtaş.com.tr'ye, Koçtaş ve Koçtaş Fix mağazalarına gelin, kazançlı çıkın.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Çiçek Sepeti'nden Kadınlar Günü'ne özel fırsatları kaçırma.
Çiçek Sepeti var var.
İlk uygulamada daha gür saçlar ister misiniz? Gözle görülür hacim artışı için Bioxin Fort şampuanıyla saçlarınızı yıkayın, Bioxin Fort serumu saçınıza uygulayın. Fön makinesiyle saçınızı kurutun, 15 dakika sonra gözle görülür etkiyi fark edin. Bioxin, saçlarınız dökülmesin.
Çiçek Sepeti'nden Kadınlar Günü'ne özel fırsatları kaçırma.
Çiçek Sepeti var var.
İste 50 lira gelsin. İste gelsin de ilk alışverişe 50 lira indirim.
İste gelsin.
Oh Madame Coco. Oh Madame Coco. Çünkü o Madame Coco.
Merhaba, ben Onur Buldu. İnsanlar bana soruyor. Bu Buldu soyadı da nereden geliyor? Nereden olacak efendim? Sahibindenden. Tam aradığım aracı, aradığım gibi alıcı. Aracın her cinsini sahibinden de buldum. Doğa içinde. Şehir içinde. Metroya yakın. Bayağı bir yakın.
2 artı 1, 3 artı 1,
7 artı 5. Yok, fazla uçtuk ya. Sıfır ayarında gitar. Bana az kullanılmış telefon. Bana da yeni krampon. Tabii hepsini sahibinden de buldum.
Onur Buldu ne arıyorsa sahibinden de buldu. 22 yıldır tüm Türkiye'nin yaptığı gibi. Sahibinden al, sat, kirala, keşfet.
Of, şu araba bende olacak var ya.
E söyle VavaCars'tan gelsin abi.
VavaCars'tan.
Evet. Hem fiyatı da çok iyi.
Oo, mis gibi fiyat.
VavaCars'tan araç almak işte bu kadar kolay. Üstelik ücretsiz eve teslim ve 14 gün iade imkanıyla.
Birikimlerinizi nasıl değerlendireceğinize bir türlü karar veremiyor. Sürekli kurları takip etmekten mi yoruluyorsunuz? Buraya kadar. Deniz'den aklınızdaki tüm soruları ortadan kaldıran, size derin bir oh çektiren kur korumalı mevduat hesabı. Siz de Mobil Deniz'den ya da Denizbank şubesinden anında kur korumalı mevduat hesabı açın. Dolar, euro, sterlin, altın, inse de kazanın, çıksa da kazanın. Kur düşerse Türk lirası faizinden yararlanın, kur yükselirse farkını alın.
Hayat denizde güzel.